Ulan evime giremiyorum. Karıma sarılıp teselli edemiyorum. Ulan şerefsiz kertenkele. Ulan şerefsiz kertenkele. Çocuğumun katili kertenkele.
Amirim, sizi bu kadar üzen şey nedir? Yani ne olursunuz benimle paylaşın artık ya.
Enişte ablama ulaşamıyoruz. Telefonunu açmıyor.
Canım, ablan. A- ablan uyuyor. Biraz soğuk almış. İlaç aldı. Uyanınca arar.
Tamam enişteciğim, görüşürüz. Teşekkürler.
Tamam canım, görüşürüz.
Efendim Zehracığım. Alo ablacığım. Nasılsın? İyiyim canım. Abla çok merak ettim seni ya. Kaç kez aradım, açmadın telefonu. Duymamışımdır. Sesin niye öyle geliyor? İyi olduğuna emin misin? İyiyim yavrum, iyiyim. İyi. Bebiş nasıl? İyi, o da iyi. İkimiz de iyiyiz. Zehra e, şey... Kapı çalıyor. Enişten geldi herhalde. Ben kapıya bakayım. Hadi öpüyorum. Tamam ablacığım, öpüyorum. Görüşürüz.
Ejder, yoldayız biz. Sana geliyoruz. Tamam.
Demek Sokrat'ın yeğeni bu.
Hayır amirim, sadece yeğeni değil. Sokrat'ın tahsilatçısı, kasası, her şeyi. Arkasında hiçbir iz bırakmadığı için sabıkası yok. Yurt dışı bağlantısına bakalım diyoruz. Orada da karşımıza bu çıkıyor. Yani Sokrat'ın bütün işlerinde arkasında olan adam Ejder.
O zaman bunu içeri alırsak kertenkeleye de Sokrat'a da ulaşırız.
Tabii amirim. Çünkü ejder de kertenkele türü olan bir hayvan. Mutlaka bağlantısı vardır. Gerçi kertenkele börtü böcek yiyor ama bu ejder geri geliyor, bizon yiyor ya.
Ne diyorsun lan?
Amirim ben belgeselde gördüm ya. Bu ejderlerin büyük bir türü var. Komodo ejderi, komodo ejderhası. Bunlar böyle bir sığırı çevirmişler. Sığırı yiyordu ejderleri ya.
Kes Levent, kes! Yürü Levent, yürü! Ejderi almaya gidiyoruz.
Geliyoruz komodo ejderi. Gel.
Oo, Semih Efendi. Umarım akıllanmışsınızdır artık. Betül Hanım'ı rahatsız etmiyorsunuzdur. Hayır, akıllanmadıysan haber ver de bir daha bir ilgileneyim seninle.
Kes lan ilkel mağara adamı. Anca kavgadan dövüşten anlarsın. Beyin hücrelerin yetmiyor değil mi konuşmaya?
Anlaşıldı. Akıllanmamışsın demek ki. Bana bak. Betül'ün yanına yaklaşma. Yoksa yakarım çıranı.
Yaklaşırım yaklaşmam. Sana ne arkadaş, sana ne?
Anlaşılan senin sadece konuşmaya yeten beyin hücrelerini bir daha bakıma sokmak gerekecek. Betül'ün yanına yaklaşmayacaksın dedim, o kadar.
Yaklaşmakla kalmayacağım. Ben Betül'le evleneceğim.
Ne diyorsun lan sen?
Ama merak etme. Seni de çağırırız düğüne. Hatta var ya, imam nikahını sen kıyarsın ha?
Ne diyorsun oğlum?
Diyorum ki Betül'le evlenmeme engel olamayacaksın.
Ben senin var ya.
Sahte damat. Akıllı ol ya. Dikkat et, bir gören olacak.
Aa, ne yapıyorsun sen bu saatte ya?
Omlet. Biraz midem kazındı da.
Ben de su içmeye geldim.
Hmm.
Allah Allah. Hiç sıradan bir omlete benzemiyor.
Evet, sıradan bir omlet değil zaten kendisi. Ee, kertenkele spesiyel. Bekarlık günlerinden kalma.
Bu saatte yenir mi o ya?
Ne yapayım, eskiden geç yatardım. Yatmadan önce de midem kazanırdı, yerdim yani.
Tabii tabii. Malum. Hmm. Mis gibi koktu.
İster misin? Hı. Eh. Buyurun bakalım.
Teşekkür ederim.
Bu saatte de pek yenmez ama.
Soğuk soğuk, laf soğuk. Bir şey soracağım.
Hı.
Ne zamandır berabersiniz?
Ne?
Yeliz'le ya. Ne zamandır berabersiniz?
<clears throat> Yok canım, ne beraberliği yani, bir ara yani çıkmıştık diyelim, hepsi o.
Bana ne canım? Aa, ne zamandır berabersiniz? Kimmiş, neymiş, ne yapıyormuş beni hiç ilgilendirmez. Şu evliliğin bitmesine üç hafta kala aşkı kaptırıp da kendine yanlış bir şey yapma.
Hı hı. Bak Zehra, ya biz seninle gerçek karı koca olamadık. Olamadık ama hiç olmazsa şu kalan üç haftada bence yani iki iyi arkadaş olabiliriz, değil mi? Hem yaşadığımız bunca şeyin hatırına yani. Olur mu?
Olur.
Amca sen merak etme. Yurt dışına çıkacak mallarda hiçbir sorun çıkmayacak. Ben evrakları ve pasaportları hallettim. Bizzat kendim hallediyorum.
Onlar sanat eseri Ejder. Onları elde etmek için çok sabrettim. Dikkatli olun. Hata istemiyorum.
Yüzünü ne zaman kara çıkardım amca? Sen rahatını bozma. Bak İtalya'dan kart atacağım sana. Hadi şunları yükleyin de gidelim.
Hı hı. Vallahi ben bu kertenkele spesiyele bayıldım.
Ah, abartma canım o kadar. Yani bence mutfak işlerinden fazla anlamadığın için sana öyle geldi. Yoksa basit bir omlet ya.
Ben mi?
Hı.
Allah Allah canım. Onu da nereden çıkardın acaba anlamadığımı?
Allah Zehra, bana öyle geliyor ki. Ya sanki şu domatesleri doğrayamayacakmışsın gibi bir his var içimde.
Yok artık.
E hadi bakalım.
Getir. Bak. Domatesi alıyoruz.
Tabii, mantıklı.
Bıçak. Bıçak kaydı.
Hı hı.
Tabii. O. Kötü ya. Domates kötü.
Ya domatesi suç atma şimdi, dur. Bak. Gel. Tut şu bıçağı. Bak. Şöyle şöyle kesersen daha iyi olur. Yani şöyle.
Yukarıda koyalım.
Allah be! Muhabbete bak be! Lan yerim sizi ben be! Yerim! <laughs>
Ya abla, sen uyumuyor musun ya?
E, uyuyacağız oğlum. Aa. Ay ne kadar romantik bir domates bu be. Domatese olan sempatimi artırdınız siz benim. Ver kız.
Al abla ye bari.
Hı, hı, hı.